Bu videoda izleyeceğin, yaşadığın bu toprakların bazı gerçek özellikleri. Ama çoğu kişi bunları bilmiyor. Hazırsan ondan geriye doğru başlayalım. on. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den on yedisi kültürel, ikisi karma olmak üzere on dokuz miras alanı bulunuyor. dokuz. Dünyanın yedi harikasından ikisi Artemis Selçuk Tapınağı ve Halikarnas Mozolesi Türkiye sınırları içinde yer alıyor. sekiz. Türk lokumu dünya üzerinde bilinen en eski tatlılardan biri. yedi. Karadeniz kıyıları boyunca uzanan fındık tarlaları ile Türkiye dünya fındık üretiminin yaklaşık yüzde yetmiş beşini karşılıyor. altı. Dünyanın en güzellerinden bazılarına ev sahipliği yapan Türkiye'de seksen iki binden fazla cami bulunuyor. beş. Noel Baba olarak bilinen Saint Nicholas Türkiye'de doğdu. Varlıklı bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelen Nicholas, Antalya Patara'da doğmuş bir Hristiyan azizi ve Myra'nın Yunan piskoposuydu. Ebeveynleri öldükten sonra kendine kalan büyük miktarda serveti fakirlere ve muhtaçlara dağıttı. Efsaneye göre evlerin bacalarından aşağı torbalar dolusu altın atar ve çocuklara meyve dağıtırdı. Yaptığı tüm bu iyilikler kulaktan kulağa Avrupa'ya da yayıldı ve efsane gittikçe daha çok büyüyerek ortaya özel bir karakter olan Noel Baba çıktı. Yani Noel Baba'nın çıkış yeri Türkiye. dört. Türkiye'nin Karadeniz kıyısı toplam bin altı yüz elli kilometre uzunluğunda, yani Paris ile Berlin arasındaki mesafe kadar. üç. Türkiye'nin milli sporu yağlı güreştir ve sporcular vücutlarına yağ sürerek güreştikleri için bu şekilde adlandırılır. iki. Yeşile çalan açık mavi bir renk olan turkuaza, turkuaz ya da türküvaz, Türk mavisi de deniyor. Türkiye'nin Akdeniz sahillerinden ilham alarak Fransızca Türk kelimesinin telaffuzundan türetilmiş. Aynı zamanda çekici bir mineral olan turkuaz, doğudan gelerek Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçiş yapan tarihin en eski değerli taşlarından biri. Eski zamanlarda Türk askerleri tarafından muska olarak kullanıldığı da biliniyor. bir. İstanbul'da tıpkı Roma gibi yedi tepe üzerine kurulu ve bu bir tesadüf değil. Bizans İmparatorluğu şehri yeni Roma olarak ilan etmek için bu şekilde inşa etmişti. Bu yedi tepenin hepsi tarihi olarak son derece önemli ve etkileyici camiler ve muhteşem saraylarla dolu. Peki sen bunlardan